Merhaba sevgili arkadaşlar. beşinci sınıf matematik dersine hoş geldiniz. Doğal sayılar konusunun ikinci bölümü olan örüntüler konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuzda örüntülerin nasıl verildiğini, kuralı verilen sayı ve şekil örüntülerinin istenilen adımlarının nasıl oluşturulduğunu birlikte öğreneceğiz. Belirli bir kuralı takip eden şekil veya sayı dizilerine biz örüntü diyorduk hatırlarsanız ilkokulda da görmüştük. Şimdi bakın burada bir örüntümüz var. Birinci adımda bir tane dairemiz varken ikinci adımda bir, iki, üç, dört, beş tane dairemiz var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane dairemiz var ve nokta nokta şeklinde gidiyor. Her bir adımdaki daire sayısının bir önceki adımdaki yer alan daire sayısından kaç fazla olduğunu görüyoruz arkadaşlar. dört fazla olduğunu, dörder dörder arttığını görüyoruz. Örüntünün adımlarındaki daire sayıları için bir tablo oluşturursak, dördüncü adımda yer alan daire sayısını bulup şeklini çizmemizi istiyor. Hemen tablomuzu oluşturalım. Adım sayılarımızı yukarı yazıyoruz. Daire sayılarını altına yazıyoruz. Birinci adımda bir tane vardı, saymıştık. Beş, ikinci adımda beş tane, üçüncü adımda dokuz, dördüncü adımdakini bulacağız. Her seferinde dört dört artıyorsa arkadaşlar bu örüntüde bir sonrakinde de dokuz artı dört on üç tane olması gerekmez mi? Tabii ki gerekir. Peki o zaman şeklini de çizmemizi istemişti. Şekli çizecek olursak dört tane üçüncü adımdakinin etrafına dört tane daha daire eklediğimizde bu şekilde çizildiğini görmüş olduk. Herhangi bir adımdaki daire sayısı bir önceki adımdaki daire sayısından dört fazladır şeklinde bir kural bulduk ve bu kurala göre istenilen adımı bulmuş olduk arkadaşlar. Bir başka örnekle devam edelim. Burcu mutfağına almak istediği kilim için seçim yapmaya çalışırken aşağıda verilen motifi beğenmiş arkadaşlar. Bakın motifi görüyorsunuz. Beşgenler ve altlarında da üçgenler oluşan bir motifimiz var. Bu motifi kullanarak bir örüntü oluşturmak isteyen Burcu ilk üç adımı çizdiğine göre sizce altıncı adımı çizebilir misiniz diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakıyoruz. Birinci adımda bir beşgen, altında bir üçgen var. Gördünüz. İkinci adımda iki tane, üçüncü adımda üçer tane. O zaman altıncı adımda da altı tane beşgen ve altında da altı tane üçgen olması gerekmez mi? Bakın buradaki gibi. Tabii ki böyle olur. Çok güzel. B şıkkına devam edelim. Adımlara göre üçgen ve beşgen sayılarını bulmamızı istemiş. Şimdi birinci adımda arkadaşlar kaç üçgenimiz var? Bir tane, değil mi?
İkinci adıma bakarsak iki tane üçgenimiz var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, üç tane üçgenimiz varken doğal olarak bir bir arttığı için dördüncü adımda dört tane, beşinci adımda beş, altıncı adımda altı, yedinci adımda yedi ve sekizinci adımda da sekiz tane beşgen ve üçgenimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel. C şıkkına bakalım. onuncu adımdaki şekli çizerek üçgen ve beşgen sayılarını hesaplayınız. Öncelikle sayıları bulabiliriz. Çünkü bir bir artıyor. Kaçıncı adımdaysa bakın o kadar üçgen ve beşgen sayısı olduğuna göre onuncu adımda da on tane üçgen ve on tane beşgen sayımız olması gerekir. Şekli de bakın arkadaşlar bu şekilde çizebilirsiniz diyebiliriz. Yine örüntülerinde ne kadar kolay bulunduğunu görmüş olduk. Bir başka sorumuzda pekiştirelim isterseniz. Bir sınıftaki dilek panosunda yer alan dilekler yukarıdaki gibi her gün bir önceki güne belirli sayıda artmaktaymış arkadaşlar. Bu dilek panosunda onuncu gün sonunda kaç tane dilek bulunur diye sordu. Sırayla inceleyelim. Şimdi birinci günde arkadaşlar tabloya yazacak olursak birinci günümüz burada. Kaç tane dilek asılmış? Bir tane. İkinci güne bakacak olursak bir, iki, üç tane. Üçüncü günde beş tane var. Bakın. Dördüncü günde yedi tane var. Sonrasına bakmak için arkadaşlar dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Kaç tane artmış? İki tane. Tekrar iki tane. O zaman demek ki hep iki iki artıyorsa bundan sonra verilmeyenleri de ikişer ikişer artırarak rahatlıkla bulabiliriz diyoruz. onuncu gün sonundakini sormuştu. onuncu gün sonunda kaç tane olduğunu bulmuş olduk birlikte. Ve böylelikle on dokuz tane sonucunu bulduktan sonra bir başka sorumuzla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bir örüntümüz verilmiş, sayılar verilmiş. Bu sayı örüntüsünde B yerine yazılacak sayı A yerine yazılacak sayıdan kaç fazladır diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle kaç kaç arttığını çok iyi tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. elli birden altmış sekiz olduğuna göre kaç artmış diye dikkatlice baktığımızda on yedi sayı artış olduğunu görüyoruz. Demek ki on yedi on yedi artıyor demeden önce yine aynı ardışık iki sayıya bakalım. yüz iki ile yüz on dokuz arasında yine on yedi sayı fark var. Demek ki on yedi on yedi artıyor bu sayımız diyoruz. Dolayısıyla altmış sekize on yedi ekleyerek A sayısını bulabiliriz. B sayısını bulmak için de yüz on dokuza on yedi eklersek sonucumuzu kolaylıkla bulabiliriz arkadaşlar. Her adımda bir önceki adımdan on yedi fazla olduğunu bulmuştuk. altmış sekize on yedi eklersek A sayımızı seksen beş, yüz on dokuza on yedi eklersek B sayımızı yüz otuz altı buluruz. Yalnız bizde soruda şunu istemişti.
B sayısı A sayısından kaç fazladır diye sormuştu. İkisinin farkını sordu. Sonucumuz elli birdir diyoruz hep birlikte. Bir başka yolla çözecek olursak arkadaşlar, A sayısından B sayısına kaç tane sayımız var? Ee, üç tane sayımız var değil mi arkadaşlar? üç kez on yedi on yedi artacaktır diye düşünerek arkadaşlar üç çarpı on yedi yaparak da sonucumuzu elli bir bulabilirdik. Çünkü her seferinde on yedi artıyorsa aradaki artış miktarı da o kadar artacaktır diyoruz. Bir başka örüntü sorumuzla devam ediyoruz. Bir hastanenin birinci katında dört tane tek kişilik, birinci katında dört tane tek kişilik, sonraki katlarındaysa altı tane tek kişilik hasta sayısı odası varmış. Hasta odası var diyor arkadaşlar. Bu odalar birinci kattan itibaren birden başlayarak numaralandırılıyor. on sekiz numaralı hasta acaba hangi kattadır diye soruyor. Şimdi birlikte bakalım arkadaşlar. Birinci kattaki hasta odası, birinci kattaki hasta odaları bir, e, dört tane tek kişilik şeklindeymiş. Birden dörde kadar olacak o zaman değil mi numaralandırılınca? İkinci kata geçecek olursak, ikinci katta dörtten sonra beşten başlayacak. Yine dört dört e, giderek arkadaşlar onuncu kata kadar ulaşır diyoruz. beşten ona kadar numaralandırılır. Üçüncü kata gelecek olursak en son on yazmıştık sevgili arkadaşlar. on bir ve on altı arasında olur. Dördüncü kata gelirsek on yedi kaça kadar olacak arkadaşlar? yirmi iki arasında olur. Şimdi on sekiz numaralı odayı soruyor. on sekiz buradaki sayılardan hangi aralıkta arkadaşlar? on yedi ile yirmi iki arasında olduğu için on sekiz. Demek ki o zaman kaçıncı katta olacakmış? Dördüncü katta yer alır diyoruz. Yine nasıl kolay bulunduğunu hep birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Bir başka sorumuzla devam ediyoruz. Belirli bir kurala göre dizilen şekillere şekil örüntüsü denir şeklinde de bir hatırlatmamız var. Bunu da unutmamak lazım. Sıradaki sorumuz geliyor. Birinci adımda bir daire, ikinci adımda iki, üçüncü adımda üç daire olan bir sorumuz gelmiş. Verilen şekildeki örüntünün on beşinci adımındaki daire sayısını soruyor arkadaşlar bize. Şimdi soruyu çözebilmemiz için yine bir tablodan faydalanmakta fayda var. Kaçar kaçar arttığını ve e, nasıl olduğunu çok daha detaylı görüyoruz. Adım sayılarını tablonun üstüne yazdık arkadaşlar. Altına da daire sayılarını yazdık. Birinci adımda kaç dairemiz var? bir. İkinci adımda üç tane. Bakın üç tane. Üçüncü adımda beş tane dairemiz var. Dördüncü adımda yedi tane verilmiş. Şimdi aradaki farklara bakıyoruz. iki tane artmış, iki tane, iki tane. Her seferinde iki iki artıyorsa bundan sonraki bütün adımlardaki sayıları Rahatlıkla bulabiliriz. Her birine iki ekleyerek dokuz, on bir, on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve sonra tekrar yirmi yediye iki ekleyerek yirmi dokuz sonucunu on beşinci adımda buluruz. Bizden de zaten on beşinci adımdaki daire sayısını istemişti. Ne kadar kolay olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. on ikinci sorumuzda devam ediyoruz. Ve son sorumuz arkadaşlar. Böylelikle örüntüler konusuyla ilgili detaylı bir öğrenme oluşturmuş olduk. Verilen örüntünün dokuzuncu adımındaki daire ve dikdörtgen sayısını bulmamızı istiyor arkadaşlar. Hep birlikte bulmaya çalışalım yine. Öncelikle dikdörtgen sayısıyla başlayalım. Birinci adımda kaç dikdörtgenimiz var? İki tane. İkinci adımda üç tane. Üçüncü adımda dört tane dikdörtgenimiz var. Çok güzel. Kaç kaç artıyor bakın arkadaşlar? Bir bir artıyor. Demek ki dokuzuncu adıma geldiğimizde üçüncü adımda dört tane, ikinci adımda üç tane. Yani adım sayısından hep bir fazla olduğu için on tane neyimiz olacak arkadaşlar? Dikdörtgenimiz olacak. Çok güzel. Devam edelim. Daire sayılarına bakalım. Birinci adımda kaç tane dairemiz var? Başka bir renkte yazalım. Kaç tane bakın arkadaşlar? dört tane dairemiz var. İkinci adımda altı tane varken üçüncü adımda sekiz tane dairemiz var değil mi arkadaşlar? Her seferinde iki iki arttığına göre dokuzuncu basamağa kadar iki iki artırdığınızda dokuzuncu basamakta yirmi tane dairenin olduğunu görürüz.